Evet, saatler on dokuzu gösterdiğinde günün maçını izleyeceğiz bu akşam. Trabzonspor Fenerbahçe arasında Papara Park'ta oynanacak. Ee, geçtiğimiz yılın yankıları çok e, bu maçta yok bence. Gergin bir hava bence yok. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, yani bu da daha çok Trabzonspor kanadının Başkan Ertuğrul Doğan'ın ılımlı mesajlarından dolayı.
Evet, katılıyorum.
Ee, sanırım Sayın Başkan Ali Koç da e, bir eşlik edecek.
Hı hı.
Bugün bir yemek yen, yemek yenecek.
Yemek sanırım, yemek organizasyonu var.
E, T F F Başkanı Hacı Osmanoğlu'nun da burada bulunacak.
Hı hı.
Ama bu ne kadar ılıman ortam oluşursa bu tribünlerde bu kadar sirayet eder diye düşünüyorum. En azından geçen yılki yaşananlar hiç hoş değildi.
Evet.
E, bu sezon bunları görmeyeceğiz umarım.
Umarız. Peki maça geçelim. on birlere de birazdan bakacağız ama şöyle e, genel bir değerlendirme istiyorum senden. E, Trabzonspor çoğunlukla beraberlik şeklinde ilerledi. İstediği gibi performans hala yakalayamadı. Fenerbahçe kısmında da hala o Jose Mourinho dokunuşunu biraz daha fazla hissetmek istiyoruz galiba hepimiz. E, ne diyeceksin bugünkü maça?
Yani şöyle söyleyeyim, Trabzonspor teknik adam değişikliğiyle başladıktan sonra yani birbirinin çok zıt profili iki teknik adamdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Abdullah Avcı daha çok savunma oyununa önem veren bir teknik adam.
Hı hı.
Şenol Hoca daha çok hücumcu. E, hücum futboluna önem veren bir teknik adam. Trabzonspor'un kadrosuna baktığımızda da zaten birbirine benzer çok profilde oyuncu var. Bunu sadece ben değil birçok insan dile getiriyor.
Evet.
Savunma ağırlıklı bir kadro olmasından dolayı savunma yapmaya alışmış bir takımı hücum yapmaya alıştırmak zordur. Yani Şenol Hoca burada bayağı bir zorluk yaşıyor. Kendisi de zaten dile getirdi son maçtan sonra. E, bunu oyunculara empoze etmek için belirli bir zamana ihtiyaç var. Yani savunma futboluyla oynayan, savunma yönü ağırlıklı olan oyunculara hücum yaptırmak kolay değildir. Bir geçiş süreci olması gerekiyor. Ne kadar az kayıpla atlatılırsa bu geçiş süreci tabii ki o bu kadar o kadar da faydalı olur Trabzonspor'a. Ama e, bu maç özelinde Trabzonspor için kırılma maçı. Yani her sezonun vardır, böyle her takımın vardır kırılma maçları.
Evet.
Trabzonspor adına da Fenerbahçe adına da Fenerbahçe de ayrı soru işareti. Kırılma karşılaşması. Eğer ki Trabzonspor kazanırsa yukarıya doğru ivmelenir. Ama kaybettiği durumda da
Bir puan kaybı, beraberlik ve mağlubiyet olarak düşündüğünde çok büyük yankıları olur mu?
ya beraberlikte çok bir yankı olacağı kanaatinde değilim. Ama mağlubiyet Trabzon şehrinde bir takım taşları yerinden oynatır.
Oynatabilir.
Yani
Oyuncu açısından mı diyorsun, hoca mı?
geçtiğim ya geçtiğimiz hoca açısından düşünmüyorum. Ama geçtiğimiz hafta daha çok bu dile geldi. Özellikle basına da yansıdı. Kadro dışıların olması muhtemel olabilir.
Olabilir. Peki muhtemel on birlerimize bakalım o zaman. Ekranlara rica edeyim iki takıma da şöyle e, beklenen on birler ekrana geldi. Ev sahibi Trabzonspor'la başlayalım. Uğurcan'ı bekliyoruz kalede. Eren, Denswil, Mendy, Malheiro dörtlüsü defans. Orta sahada Okay Lundstram, Ozan Solda Nwakaeme, sağda Visca, ileri uçta da Banza bekleniyor. Trabzonspor'u konuşalım, sonra Fenerbahçe'ye geçelim istersen.
Hı hı.
Hafta içerisinde e, Savic'in dönüşünü çok fazla konuştuk ama e, muhabirlerden e, gelen haber doğrultusunda oynaması düşük bir ihtimal gibi gözüküyor. E, normalde Denswil Lundstram ikilisini ki Göztepe maçında stoper ikilisi olarak onları kullanmıştı. E, böyle bir formatta nasıl bir Trabzonspor görürsün? Defans ağırlıklı gözüküyor.
Evet, yani baktığımız zaman Visca, Nwakaeme ve Banza'yı çıkardığında diğer oyuncuların hepsi defansif yönü daha ağır basan oyuncular.
Evet.
Ozan da dahil olmak üzere. Burada Trabzonspor'un stoper ikilisinin, yani Mendy ve Denswil orijinal orijini stoper değil. Biri ön libero, biri sol bekten devşirme.
Hı hı.
Yani kadroda stoper özellikli oyuncular varken ki evet tamam Savic sakatlıktan çıktı belki ama e, oynayamayacak durumda olabilir. Fakat sezon başında alınan bir Batagov var. O neden tercih edilmiyor mesela?
Hı hı.
E, elinde stoper yokken bu ayrı bir soru işareti.
Evet.
Serdar Saatçı'nın sakatlanması olumsuz bir durum.
Evet, keyifsiz.
Hüseyin Türkmen var. Stoper. Yani senelerdir beğenirsin beğenmezsin. Ama stoper orijinli bir oyuncu.
Hı hı.
Yani onlar varken Mendy Denswil ikilisinin tercih edilmesi, yani Şenol Hoca'nın vardır bir bildiği mutlaka ama şu kadronun Fenerbahçe karşısında nasıl bir reaksiyon göstereceğini ben de merak ediyorum. Yani Nwakaeme ve Visca ile sadece ikisinin ayağına bakarak gol arayacaksa e, Trabzonspor bu bir takım sıkıntılar doğurabilir.
Banza'yı nasıl buluyorsun?
Ya Banza'yı geçen sene de takip ediyordum ben.
Hı hı.
Gayet iyi bir oyuncu. Yani Trabzonspor'a geldiğinde de dedim bayağı kaliteli oyuncu aldılar.
Hı hı. O kadar transfer döneminde Onuachu ismini telaffuz ettik ki e, sanırım.
Yani san. Ama kesinlikle. Yani öncelik Onuachu'ydu zaten.
Evet.
Ama Southampton anlaşamayınca malum devre arası içinde san, zannediyorum ki bir girişim olacak Onuachu için.
Olabilir.
Ama Banza istediği kadar yetenekli olsun. Banza'yı değil oraya Icardi'yi de koysanız beslenmedikten sonra bir santrafor hiçbir şey yapamaz.
Hı hı.
Böyle de bir durum var. Sadece Visca, Nwakaeme ve Banza üçlüsüyle Trabzonspor yani nasıl gol bulacak, nasıl bir hücum aksiyonu oluşturacak? Yani önceliği Fenerbahçe'yi durdurayım, topu Fenerbahçe'ye vereyim, e, geçiş oyunlarından, kontradan ben bir pozisyon bulayım düşüncesiyle mi hareket edecek bilmiyorum ama
Hı hı. Maç özelinde günlük formları da çok önemli ki Nwakaeme bunların başında geliyor bence.
kesinlikle yani geldiğinden bu yana eleştirilen bir Nwakaeme var ki eski günlerinden pasajlar dahi sunmadı. Yani bırakalım performansını. E, zaten yaşadığı sakatlık da vardı. Umarım e, Trabzonspor katkı sağlayacak bir performansı gösterebilir. Yani diğer taraftan Malheiro beklentilerin şu anda çok altında. Lundstram ben neden alındı hala soru işaretleri var bende.
Ya transfer yapılanmasında zaten bir büyük bir sıkıntı var.
Çünkü o bölgede kesinlikle bir takım sıkıntılar var. O
Çok fazla isim ama net bir isim konuşamıyoruz.
kesinlikle konuşamıyoruz. Çünkü E, oraya Okay'ı almışken, e, Ozan gibi oyuncu varken, Mendy o bölgenin oyuncusuyken Lundstram'a ne gerek vardı diye e, düşünmeden de edemiyorum.
Peki Fenerbahçe'ye de gelelim. Sonra zaten yine karşılaştırmalı konuşacağız. Orada da Livakovic'i bekliyoruz değerli izleyenler. Kalede Kostic, Djiku, Becao, Osayi dörtlüsü defansta. Fred'in dönüşü söz konusu. Fred Amrabat ikilisini orta sahada göreceğiz. Önlerinde Szymański, solda Maximin, sağda Tadic, ileri uçta da En-Nesyri'yi bekliyoruz. Beklenen on bir sanırım bu. Hiç soru işareti olan bir bölge var mı kafanda?
Yok, soru işareti bir bölge yok zaten, beklenen on bir. Çünkü Fred bu takımda her türlü oynar. Yani ne kadar formu düşük olsa da oynar.
Aynen.
Sol bekte Kostic, yani e, şöyle düş yok yani Oosterwolde yok.
Seçenek kalmadı aslında çok da.
Levent Mercan zaten hoca değerlendirmiyor. Bunun da ana sebebi zaten e, hem performansını yetersiz buluyor hem de kendisinden önce imza attırıldığından dolayı böyle bir tercihi var.
Ondan olabilir. Şimdi Avrupa'da ikisi de listede yok mesela. Avrupa için daha da sıkıntılı bir durum var.
E, tabii ki yani bu devre arasına kadar böyle bir problem yaşayacak Fenerbahçe. Ya bu kadro planlamasını yaparken ona göre yapılması gerekiyor. Burada Fenerbahçe yönetiminin de hataları var.
Hı hı.
Sadece bu dönem değil, yani geçmiş dönemlerde de hoca gelmeden önce e, yapılan transferler var. E, geçtiğimiz sezon Rankent, ondan öncesinde Vitor Pereira döneminde Steven Caulker. E, bunları da bu hocalar oynatmadı geldiğinde. Çünkü kendisi kendi istediği oyuncular değildi. Bu sezon da benzer.
Oğuz Aydın da mesela buna dahil şu an.
Kesinlikle. E, bu sezon da benzer hatayı yaptı yine Fenerbahçe yönetimi. E, yani artık bu konuda bir e, durum değerlendirmesi yapmaları gerekiyor. Hı hı. Yani burada ne olur? Çok çok yani çok düşük bir ihtimalde olsa Osayi'yi belki Visca'nın karşısına sola çekebilir. Çünkü Kostic hmm. savunma ağırlıklı bir oyuncu değil. Yani daha çok orta saha sol oynayan bir oyuncu, evet. Sol bek oynayan bir oyuncu değil bu. E, savunma zafiyetleri var. Orada Visca'nın karşısına belki Mert Müldür'ü veya Osayi'yi oraya çekebilir. Hı hı. Mert'i sahada değerlendirebilir. Nwakaeme e, Visca'ya nazaran daha yani sprinter bir oyuncu değil. Visca daha sprinter. Onun karşısında Kostic, yani muhtemel on bir bu. Büyük ihtimalle de bu çıkacak ama Mourinho.
Sence dizilişte? Buyur.
Ya aslında e, Fenerbahçe'nin dizilişi dört iki üç bir değil.
Hı hı.
dört üç üç gibi. Szymański on numara oynamıyor Mourinho'nun sisteminde.
Evet.
sekiz numaraya evrildi. Ben geçen yılki parametreleriyle bu sezonki verilerine karşılaştırdığımda Szymański hücumsal anlamda birçok yönde düşüş yaşamış.
Hı hı.
Yani bu sebepten dolayı bu da Mourinho'nun zaten oyun sistemiyle alakalı bir durum.
Evet.
Ya dört iki üç bir olarak diziliyor ama Fenerbahçe'nin oynadığı oyun dört üç üç gibi daha çok Amrabat geride, Fred ve Szymański orta sağ sol olarak göze çarpıyor. Hı hı. Yani Maxim'in bireyselliği Fenerbahçe'yi biraz da
Kurtulabilir. E, bir önceki lig mücadelesinde Bodrum maçında çift forvetle e, sahaya çıkarmıştı takımını Jose Mourinho. E, tabii takıma göre bunu tercih edecektir ama e, Trabzonspor maçında hiç böyle bir durum bekliyor musun?
yok, öyle bir ihtimal beklemiyorum. Çünkü zor bir deplasman. Mourinho da farkında artık bazı durumların ki kaybettiği anda Galatasaray'ın sekiz puan gerisine düşecek Beşiktaş gibi.
Hı hı.
Bu da Fenerbahçe'de kopmalara sebebiyet verebilir.
Evet. Hı hı.
Daha e, Kasım ayının başında Galatasaray'ın sekiz puan gerisine düşmek ki geçen yıldan bu zamana e, baktığımızda Galatasaray Fenerbahçe maçı sonrasında Fenerbahçe'de bir kayıp yaşadı. Şu anda dolu dizgin giden bir Galatasaray var. Kendi evinde rakibine yenilmişsin.
Evet.
Galatasaray'ı yenemeden şampiyon olamazsın. Böyle de bir durum var. Yani Fenerbahçe kazanmak için oynayacaktır. Ki diğer taraftan da yani istatistikler zaten veriler Fenerbahçe diyor. Yani rakamlara baktığımızda birçok e, parametrede ben e, ya iki gün önce bir foto maçta haber yaptığımda iki yüz kırk bir parametrenin yüz kırk birinde Fenerbahçe üstün. E, yetmiş sekizinde Trabzonspor Fenerbahçe üstünlük kurmuş. Bunların birçoğu topa sahip olma. Yani oyunun bütün dilimlerinde topa sahip olan Trabzonspor var. Ki Fenerbahçe de e, bu zamana kadar oyunu, topu rakiplerine bırakarak e, oynamaya çalıştı. Galatasaray maçında biraz farklıydı ama Kasımpaşa veya Bodrum, e, Samsun bu tarz maçlarda genelde rakibe bıraktı Fenerbahçe öne geçtikten sonra. Böyle de bir Mourinho'nun oyun planı var. Ama Fenerbahçe'nin üçüncü bölge aksiyonları tabii ki Trabzonspor'a göre daha iyi. E, atak başlangıçları olsun, ceza alanından şutlar olsun.
Hı hı.
Fenerbahçe Trabzonspor'un burada çok çok daha önünde.